Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Nasıl dikkat? Allah razı olsun. Sağ olun. Günaydın, kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun, sağ olun. Gerçekten günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi hem çevre kirliliği hem de gürültüyle ilgili ülkemizde yaşamış olduğumuz sorunlar. Hep şöyle düşünüyoruz. Gezerken bir bakıyoruz bir düğün konvoyu, herkes korna çalıyor, herkes ışıklarını yakmış, yüksek sesle bir müzik. Sonra geçiyoruz bir askeri uğurlaması, yine aynı şey. Yani çevreyi nasıl gürültüye boğabiliriz, çevreyi nasıl böyle kirletebiliriz düşüncesine hakim olmadığı bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Ben bu tür çalıştayların rehber olduğunu, yön gösterici olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz yıllarda, daha önceki yıllarda hep şöyleydi. İnsanlar bu tür organizasyonları veya bu tür programları planlıyorlardı. Ama günümüzün Türkiye'sinde özellikle bu tür organizasyonlar, bu tür çalıştaylar ve bu tür bilgilendirmeler bence toplumu en iyi şekilde yönlendirmeye başladı. Ben gelecek nesilden umutluyum Allah'ın izniyle. Ben bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin her dalda, her branşta ve her konuda ülke insanının ve şehirde yaşayan tüm insanların rahatlarını elde edebilmeleri için yapmış olduğu bütün çalışmaları dikkatle takip ediyorum. Bakın bugün gürültüyle ilgili, bugün bakıyorsunuz mevsimle ilgili, bir gün bakıyorsunuz çevreyle ilgili her konuda hem emeği geçen genel sekreter yardımcılarımıza, efendim daire başkanlarımıza ve sizleri tebrik ediyorum. Tabii bu konunun esas emekçileri var. Gürültü yapılıyor. Bazen işte ne bileyim yanımızdaki bir esnafın motor sesinden rahatsız oluyoruz. Bazen yanımızdaki bir konudaki öksürenden bile rahatsız oluyoruz. Geçenlerde Bursa Devlet Senfoni Orkestrası'nın programına katıldım. 2 saat boyunca bir kişi öksürmedi. Öksürmediler bir kişi. Bir tek çıt yok. Eğer salon boş olsaydı bile o kadar çok sessizlik olmazdı. Demek ki toplumun bilinçlendirilmesi, toplumun kendisini yetiştirmesi gerekiyor.
10 ilçe içerisinde belirttiğimiz bu aglomerasyon alanı içerisindeki trafik karayolu kaynaklı, endüstri kaynaklı, eğlence yeri kaynaklı ya da bireysel sanayi tesisleri kaynaklı bir değerlendirme yaptık.
Gürültü eylem planlarımız yerel yönetimin genel planlama süreçlerinin bir parçasıdır aslında. Çevre düzeni planı, bölge planları, trafik planları gibi birçok diğer planlamayı da etkileyen bir husustur. Ve son zamanda binaların gürültüye karşı korunması hakkındaki yönetmelik de çıktı biliyorsunuz. Tüm katılımcılar zaten kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcisi. Binaların gürültüye karşı korunması hakkındaki yönetmelikte de bir binanın yapımı sırasında da gürültü o bölgenin gürültü düzeyi belirlenerek buna göre bir yapılaşmanın önü açılmıştır. Biz ilk etapta bütün kamu kurumlarının sizlerin de katılımıyla Eylül 2021 tarihinde açılış toplantısı düzenledik. Gelinen son noktada artık bu süreçte nihai raporumuz hazırlandı ve bakanlığın onayına sunuldu. Buradaki bir araya gelmemizin sebebi bu nihai halini sizlere de paylaşmak. Çünkü bu eylemlerin sonucunda bu eylemleri gerçekleştirecek taraflar bizleriz. Dolayısıyla sadece eylem planının yapılması değil, bu eylem planlarının izlenmesi ve her bir eylemin hayata geçirilmesi Bursa'mız için önem arz ediyor. Dolayısıyla ben katılımınıza çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle de emeği geçen başta mesai arkadaşlarım, teknik ekibim olmak üzere bütün katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum.
Gürültü yönetim aday alanlarımla şimdi fayda maliyet analizlerinin birkaç örnekleriyle devam edeceğim. Örneğin merkezdeki karayollarından bir tanesi Gebze-Orhangazi-İzmir Otoyolu bölgesinde bulunan K40 bölgesi. Burada oldukça gündüz, akşam ve gece zaman dilimlerinde oldukça yüksek araç geçişleri bulunmakta. Buranın hız azaltımı senaryosu uygulayarak nasıl bir öncesi sonrası etkilenim azalımını olduğunu inceledik modelleme çalışmalarıyla. Burada gündüz sınır değerini aşan ve aşıma maruz kalan kişi sayısı gündüz değerinde 524 kişiyken gece sınır değerinin düşük olmasından dolayı aşıma maruz kalan kişi sayısı 1173 kişidir. Eğer hız azaltımı uygulayarak modelleme çalışması yaptığımızda %32'lik bir gürültü azaltım oranı gerçekleşmiştir. Burada ise hız azaltımının öncesinde ve sonrasındaki haritalandırma çalışmasını görmekteyiz. Yayılımda bir azalım, %32'lik bir azalım bulunmakta. Bu bölge için üçüncü tavsiyemiz, eylem planımız, gürültü bariyeri eylem planı. Buraya 1600 metrekarelik bir gürültü bariyeri, şekilde görülmüş olduğu turunculu alana gürültü bariyeri yerleşimi sağladığımızda oldukça yüksek bir gürültü azaltım oranı elde edilerek %48'lik bir azalım oranı bulunmaktadır. Gürültü bariyerinde yine yayılımdan gözlemlediğimiz üzere gürültü yayılımını oldukça engellemektedir.
Gürültü bariyeri tavsiyesinde bulundu. Burada daha çok insanların şikayetlerine, etkilenimlerine bakaraktan bir bölge olarak belirlendi. Gürültü bariyeri kısmı da yine burada analizleri yapılarak haritalandırılmış hale getirildi. Burada görüldüğü gibi aşağıda kalan binaları tamamen bariyerle daha birçok detaylı sonuçlar var. En önemlilerini aktardım. Bir de diğer bir amacımız olan sessiz alanları belirlemek ve bunların da korunmasını sağlamak. Alanlar belirlenmiştir ve bu alanların korunması önerilmiştir. Bu amaçla sessiz alanların da bulunan ulaşım, sanayi. İkinci sessiz alanımız ise 10 hektar alana sahip Yıldırım Teleferik alanı bulunmaktadır. Yine burası da sessiz alan olarak belirlendiğinden korunması tavsiye edilmiştir. S3 alanımız ise Mudanya Ormanlık bölgesi. Burada 30 hektarlık bir alana sahiptir. Çift katmanlı gözenekli asfalt yapısının değiştirilmesine ve hız azaltımına sıcak bakmaktalar. Burada halkın bariyere sıcak bakması
Tabii genel anlamda çevre kirliliği dendiğinde aslında çevre mühendisliğinde de öncelikle ne denir? Hava, su, toprak denir. Daha sonra gürültü ve görüntü kirliliği diye ekleriz. Ama geldiğimiz noktada aslında çevresel gürültü kirliliğinin de insanların ruh sağlığını, beden sağlığını çok olumsuz etkileyen bir faktör olduğunu hepimiz deneyimliyoruz aslında. Bizim de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımız içerisinde eskiyle kıyasladığımızda aslında gürültü konusu son yıllar özellikle çok fazla önemli hale geldi. Zaten aslında kişisel olarak yaşantımıza da baktığımızda bazen kafaya taktığımızda saatin tik takı bile sinirimizi bozabilecek bir duruma gelebiliyor. Dolayısıyla bazen yanınızda bulunan bir marketin soğutucu motorundan, bazen bir klimanın sesinden, işte bazen bir sanayinin motor ve oradaki ekipmanın sesinden, bazen bir eğlence yerinin sesinden rahatsızlık duyabiliyoruz ve bu çok hakikaten haklı bir aslında rahatsızlık. Dolayısıyla bizler de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bununla ilgili mücadele için oldukça yoğun bir şekilde arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bu çerçevede tabii çevreyle ilgili, çevresel gürültüyle ilgili yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelik çerçevesinde bakanlıktan da almış olduğumuz yetkiyle birlikte özellikle yoğun bir şekilde denetim faaliyetlerimiz devam ediyor şikayetler doğrultusunda. Gerçekten bu anlamda arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum.